Bir takım garanti geliyor ama geç gelecek.
Tamam, okey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde atlıyoruz. Tekrardan hoş geldiniz bu arada. Bir takım evet gelecekmiş ama geç gelecekmiş. Şu an evet görünmüyor gördüğünüz gibi. Buradan güzel bir silah alalım.
Haber verdiler bize.
Aynen bak geliyorlar bak. Buradan silahımızı aldık. Gitti. Evet gitmedi. Nasıl be? Lan bizi yaktı. Arkadaşını yaktı adam. Kill de gitti. Ne güzel yaktın bizi be kardeşim.
Mal herif.
Harbi yaktı bizi ya.
Bitti mi?
Arkadaşını da yaktı. Kill de gelmedi bana. Bayağı iyisin be. Aa daha ayak şeyi var. Tam o vurdum galiba. Okey. Kaç kişi vurdum ben?
A vehicle.
Ayak izi var. Ne alaka lan?
Aa burada. Ayak izi var evet. Ahmet.
Oo botlar sıkıyor uzaktan. Ben gittim abisi.
Görüyorum. Kulübede görüyorum. Buradan gözüküyor.
Birini çektik. Diğerini de vurup geleyim. Sağımızda da bir tane bot var abi şu evlerde. Tamam toplamda bir 6 killimiz olacak gibi. Gayet güzel killlerimiz çıktı kardeşim. Şimdi hızlı bir şekilde o zaman fazla uzatmadan adamlara gidelim diyorum o zaman. Let's go. Lan bu oyuncu. Oğlum bu oyuncuymuş. Ben bunu bot sanıyorum ha.
Erken söyledin.
Aa adam var. Heyecanlanma lan. Bekliyorum seni ha. Daha gelemedin mi sen?
İnfosu var mı adamın?
Önümdeki mavide.
Marked a location.
Bana gelebilirsin yani şu an.
Ahmet burada Ahmet. Ahmet'in canı yok.
Hadi gitti.
Yeni sağlık kardeşim. Ahmet nerede Ahmet?
Şeydeydi, diğer evdeydi galiba. Hangi tarafında? Burada olması lazım. Bu daha karşıma çıkmaz. Maçın sonuna kadar bekler bu.
Yazık lan.
3 param var. Güzel bir eklenti mi alsam yoksa yelek mi alsam?
35 de bende var. Ben sana yelek parası veririm. Benim bir şeye ihtiyacım yok.
O zaman şunu çek. Bana her şey lazımmış lan. Bana parayı alabilir miyim? Go. Arabayı çek abi sen. İki para lan, iki para lan ha.
Aa adam var.
Nerede? Geliyorum. Ama.
Gerçek ha. Ama Samet.
Tamam bekle geliyorum.
Bildiğin Samet.
Harbi mi? Tamam. Tava atarsın ha buna.
Ama yok ki. Oha canıma bak.
Tepe.
Ay sağ. Bir mermi atma bana.
Ha adam var burada galiba. Evet araba durmuş. Var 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 var.
Evet dolu sağ taraf. Bir tane body'si var.
Acele etme abi. At gireyim.
Takım arkadaşları geliyor. Yanlışlıkla yerine kaydı.
Benimki de.
Arabaya sıkarken bot çıktı lan. Kaynadı yemin ederim.
He.
Bekle buradan bir M7'yi alayım ya ben. Ben halledeceğim hepsini. Bekle hepsini bekle. Yavaş yavaş. Nerede?
Yukarıda yok gibi ama.
Aa dropta.
Nereden sıkıyor?
Gördüm aşağıda. Salıyorum burayı. Araba geldiyse gidelim.
Ben kit basıyorum.
Duydun değil mi nereden sıktıklarını?
Sağ tepeden sıkıyor bak.
Bunu sal, bunu sal, biz buraya bineceğiz.
Mantardan.
Tamam gel. Gel. İki kişi onlar kapıyı kapattılar. Kapıyı kapattı dayı. Dayı.
Canım yok ha.
Ya o Galata Kulesi arkadaşlar cidden. Oraya giriyorlar, atlıyorlar, daha da çıkmıyorlar bak. Oraya şu an hiç yaklaşmak istemiyorum çünkü cidden tehlikeli bir yer. Yani tehlikeli dediğim adamlar orada çok avantajlı kalıyor. Ben de şu an oraya gitmek istemiyorum. Pik attığımda çok az pikliyorlar. Şu an orayla uğraşasım gelmiyor. Gel gidelim abi. Gel gel, MG falan bulmuş bunlar. Kaç param var?
38.
Neyse kapayım buradan. Git sen git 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 git.
Çok vurdum ortadakine.
Git sen git. Sol taraf kaldı.
Sağda da var. Öldü o.
Sağdaki mi?
Evet sağdaki öldü. Ama teaming mi yapıyor ben anlamadım ki.
Sabahtan beri yoruyorlar ya. Sus kişiler sık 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 bir bitmediniz.
Arka lastiği almış bir de işsiz.
Araba.
Araba geldi.
Gel gidelim. Aşağı ileri giriyorum.
Ha orada orada uçuyor uçuyor.
Gidiyor.
Şurada kaçıyor.
Watch out!
Takıldı mı o? Takılmadı. Tamam. Duracak. Hasar attın mı?
Watch out!
Solda gidiyor bak solda. Şurada.
Their vehicle is smoking!
Güzel. MG'si var, onu alacağım.
Ona bir tava atacağım ya.
Nerede? İşaret var mı? Sadece sağ sola loot yapıyorum ben. Alan sıkıntılı yerde.
Saniyesini mi saydın?
I'm summoning a vehicle.
Ben hallediyorum ya.
Markete git marketten bir şeyler çekelim ya.
Ama işte bu zaten aynen bende de var.
Yelek melek. 43 para var.
Sağda araba durmuş.
Aha sağda adam var. Eve doğru geliyor.
Marked a vehicle.
Harbi mi? Tamam biz görmemiş gibi yapalım gel.
Vallahi eve doğru geliyor.
Ne yapıyor bu delikanlı?
Ya bu 6 tane kit ne be kardeşim ya.
40 kill yapabilir miyim lan bu maç?
Aha. Sağ alt var.
Karşımız mı? Çok iyi lan.
Evlerde.
İşte bir sürü kill alabilirim maç. Geliyoruz kardeşim.
Hayır bomba buraya düştü.
Arka.
Aşağı atladı.
O mu atladı? Yeni gibi düştü.
Yer ayak izi nerede? Balkonda mı?
Oradaydı. 20 kilim olacak ha.
Daha yeni. Daha yeni yelek aldım ya.
Çok adam var.
Hadi çıkalım hadi. 35 kilo yapalım.
40 yaparsak var ya öf. Pembe şey, pembe diyorum. Araba gelmiş. Turu şey neydi lan bu, pembe mi bu? Yok. Aa sarı sarı.
Peynir peynir.
Sarı sarı. Aynen peynir arası sarı. Gel abi.
Ben buna bindim. Ona durumu nasıl o arabanın?
Sen almıştın ya sıfır.
Aa binmiyor.
Lan adam.
Geri gel, canı yok gel. Şurada yatıyor.
Marked a location.
Daha demin ki ya mal. Arabayla gelen yok mu sarı? Nereden loot attın bu kadar gene geldi?
Harbi mi?
Oğlum gene 5 kit bulmuş psikopat ya.
Kendi loot'unu almış. Harbi mi?
Az önce de 6 kit vardı.
Ne yaşıyor bu dayı? 21 kilim var. Devam edelim.
Sen 2 yelek çekebilirsin bu arada. Ha sol fener.
Aha. Bekle.
Birini baydı.
Gördüğüm en üstte değil mi?
Evet.
Çok iyi. Gel abi.
Bana geldi ya.
Kimden baydı acaba? Nereden baydı? Nasıl baydı?
Nereden baydı işte.
Bence köprü.
Nasıl? Psikopat nasıl çıktı oraya?
Ne diyorsun? Bence köprü. Lan adam.
Olabilir ki. Aa aşağı düştü.
Bekle, acele etme.
Tam altında, tam altında. Başka sıkıyor lan.
Arkası var. Nerede sıkıyor başkası?
Bilmiyorum. Tepeye dikkat et. Neredesin lan? Gördüm gördüm. Şu minibüsün arkasına bak.
Watch out!
Dolaştan bir açık ver. Tamam, bekle.
Bu sefer güm.
Ay.
Başka var mıdır?
Bilmiyorum ki.
Karşıda araba var.
Oğlum buradan çıkabilirim değil mi? Bir kere bug'a girmiştim, çıkamıyordum.
Neredesin lan?
Lan yapma.
Lan neredesin?
Oğlum Allah işini yapma ya. Çıkamıyorum. Tanisa'yı.
Nasıl çıkamıyorsun?
Vallahi çıkamıyorum.
Bekle geleceğim. He şey yapacaksın orada bekle. Bayılıp seni sırtıma almam lazım orada.
Nasıl? Aa araba geliyor.
Ay. Köprüden mi geliyor?
Marked a location.
Tamam. Oğlum hayır ya.
Oraya çıkılınca şey olmuyor da. Oraya ben nasıl çıkacağım ki?
Bir saniye ben bir Discord halkına sorayım.
Çok iyi.
Arkadaşlar çok önemli bir yerdeyim. Bakar mısınız ekranıma?
Çok iyi.
Alo.
Nasıl çok?
Lan.
Yardım edin.
Ne diyorsun?
Buradan nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum. 22 kilim var.
Nereden?
Ne güzel maç. Alo.
Lan buraya şey yap. Zıpla otur, zıpla otur.
Böyle.
<chuckles> Al lan oğlum.
Zıpla, zıplamayla oturma aynı anda bas.
Ha oldu lan.
Aynen.
Hadi. Oy tamam.
Bak.
Ha çıktı lan.
Oğlum.
Oh be, alan geliyor, alan geliyor.
Kim anlattı sana?
Bas bas.
Kim anlattı sana onu?
Gittim ben. Naruto. Helal lan Naruto ya.
Helal lan Naruto. Adamsın lan. Bazen işe yarıyorsun yemin ediyorum.
Aa, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Benzinleri bitti galiba. Bas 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 bas.
Bas bas bas. Sasuke bas.
Köprüye durmuş o.
Yo, durmuştu adam, araba vardı.
Tamam. Aa köprüye.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Tamam.
Sola doğru gitti. Dur geliyor.
Lan geliyor. Girdik. Ya Allah'ım ya.
Arabayı niye patlattı?
Aa, güzel oynamıştık. Çok güzel oynamıştık. Harbiden çok iyi maçtı.
Ah lan. Çok güzel maçtı vallahi.
Oğlum bunlar ne yapıyordu burada ya? Bak buraya sıkışmasak var ya, köprüyü de tutardık, bunları da vururduk. Abi şanssızlığım bu kadar ya. Ama Naruto oradan bizi güzel kurtardı. Cidden maç da çok güzeldi. Yani bu maç 35 kill rahat yapabilirdim. Cidden çok rahat yapardım. Zaten toplamda 32 killimiz var şu an. Gayet güzel bir maçtı, iyi bir maçtı. Şimdi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Diğer maçımızda win almaya geçelim diyorum o zaman. Let's go. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımıza geldik. Bakalım neler olacak. Puff'ınla birlikte çok güzel bir şekilde atlıyoruz arkadaşlar. Videoda uyuyabilirsiniz. Şimdiden like atın. Belki unutursunuz like'ları. Evet teşekkür ediyorum.
<laughs> Videoda uyuyabilirsiniz daha.
Buff'ın. Sen konuşuyorsun ya. <laughs> Dur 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 dur.
<laughs>
Dayı sen niye? Kör oldum. Buff'ın dur. Kaç kill çektin lan?
2.
Benim 5 killim olacak.
Nasıl çektin lan öyle?
Arkadaşlar. Arabikleri güzel bir şekilde vurduk.
Biri atladı.
Nereye? Arkadaşlar bu arada bir iki güzel setler çıkardık. Baksanıza hesabım ne kadar güzel oldu ya. Böyle çantayı da yeni aldım. Oo maskara.
M4 var.
Bir saniye bir saniye ne oluyor? Neredesin be kardeşim? Çok iyi. İyidir. Bir tane yelek lazım bize. Yeleği de alırım. Son alalım yani.
Yelek ben veririm sana şimdi bir dakika.
Dur dur bekle bekle.
Şuraya bir bakayım.
Şunu bir açalım.
Kartın yoksa burada var bu arada.
Ne? Kart yok abi, kart da yokmuş.
Kart. Bak burada var.
M4 var bu arada. Yeleği de aldım ben. Kartı da alıyorum. Hazır mısın Vafan?
Hazırız ya, rushlayalım.
Hazırsan rushlayalım kardeşim o zaman.
Yarı yolda yarı yolda uyumazsak hazırız.
Ha sıkıntı yok ya. Hadi gidelim.
<laughs>
Oo Vafan orası onların olsun ya, bırak.
Sasuke alırız. Nereye onların oluyor?
Alırsın ne, adamlar 3 kişi orada pusuyor. Ben burayı çok denedim. Arkadaşlar cidden orada bekliyorlarsa, pusuyorlarsa oradan uzak durun.
Ha. Anana.
Benden size tavsiye ama buraya da alabilirsiniz. Bak buraya rahat bir şekilde kardeşim. Kafalarını karıştırarak, çorba yaparak biraz daha doğru çek.
Benim kafam karıştı.
Bakın bomba atacağım. Versin. Sonra finishle. Şimdi. Lan.
Ananı çok iyisin. Ne yapıyor lan bunlar burada?
Buralarda oluyorum bak. Sen rahat ol baba, yapıyor sporu ya. Buralarda bu arada çok fazla adam oluyor.
Ben çünkü
Oraya da dikkat edin. Hazırsan gidelim. Dayı bunlar niye bu kadar değişik oynuyorlar?
fişek atılmış.
Nerede?
Koçinki tarafı galiba ya. İlk ben oralarda bir yerde atmışlar.
Lan planör geliyor, planör geliyor.
Lan biri var sıkar değil mi?
Çok güzel yediler.
Öldü.
Tam patladı.
O AKM ile planörden kendi mi sıkıyordu o değiş?
Bilim bana sıkmaya çalışıyordu. Hatta burada vardır lan adam.
Kaldırma boştu.
Aha! Hangar.
Hangardan mı? Çok iyisin. O az önceki planördeki bu arada galiba.
Ay şerif attılar. Şerif attılar bu arada. Neresi orası?
Bakayım. Ora bayağı uzak ya. Farmın da ilerisinde atmış bile.
Yok lan. Yok ya. Bence o kadar değildir.
Basalım mı bir şey ne diyor? Ananı rezon düştü.
Oğlum ya. Yoksa bulamayız normal olarak. Aşağı doğru iniyorlar. Bunları vurduk bu arada. Bak yerine gidiyorlar.
Tam infosunu atsana nereden gidiyor?
Şuradan aşağı doğru gidiyor şu an.
İyi. Şu an buggy'yle oyun gidiyorum görüşüm var.
Oynadım ben.
Ama benim buggy takla atmasa bir daha iyi olacak her şey.
Lan!
Bak işte.
<laughs>
<laughs> Ya mal buggy ya.
Az canı benim dolaşacağım, sıkıntı yok. Kaldırma bitti bu arada. Dikkatli oyna. Aynen.
Aha ne oluyor lan?
Yatmış dedin harbiden adam da yatmış oraya. Bunun arkadaşları buralarda bu arada.
Ha,
Hiç gram göstermiyor.
bence arkadaşları yoktu bunların.
Ne?
Daha adam mı var? Ha yok.
Yo, bitti. Ben gidiyorum. Red Zone gene. Ya Red Zone ne işliyor oğlum?
Red Zone bizi mi kovalıyor ben anlamadım ki.
Merdivende pusuyorlar galiba. Tamam, birisi gitti yüksek ihtimal. Aynen.
Ben de yedim. Sen yanıyorsun.
Lan.
<laughs>
Oynayabilirsin aslında. Tek bir adam kaldı. Acele. Yok.
MG mi vardı lan bu sapıkta? Yo AMR vardı.
Ne var?
Yakın mesafe AMR sıkıyor. Deliye bak.
Son şansını deniyor yüksek. Burada araba geliyor. Şu evi oynasana. Hızlı ama.
Bir dakika soldan bir geçeyim.
Bunlar biz bilmiyor bu arada.
Hangi
Bakın bunlar biz bilmiyor.
hangi ev? Bir daha önde söyle.
Bekle. Vurduk spreyle.
Yani bir ben biz biliyor sandım araba şey yapmaya inmiş.
Ben de. Tamam gidelim.
Diyeceğim buna ya, bunu vuralım. Bu duracak yüksek ihtimal.
Git git.
Hasar yedi ve arabasının canı azdı.
Bence ölümüne kaçmış da olabilir, durmuş da olabilir.
Bu arada gel gel. Arkadaşları gelebilir. Araba bir tık sakat ki attın galiba. Bir tık kötü attın.
Ya yok sisledim.
Hayır duvara değil.
6x var bunda.
Tam olarak bunu demeye çalışıyorum bakın.
Ama bu araba niye böyle şimdi? Yani neyse. Onunla gitmeyek bence Sasuke, ne diyorsun? Ha, patlatayım mı?
Zaten bunu bir şey yaptım mı? Yok yok. Artık çık.
Ama
Ay senin gibi arabanın ben.
evet.
Uğraştığımız hallere bak. Ne kulübe mi?
Kulübe var, kulübe var.
Ama ben bekliyorum adamı.
KS7. Açığa çıkayım mı bana piklesin?
Çık bakayım bir canını bassın ama.
Bekle. Kafalayabiliriz diyeceğim de yok. Helal be.
Lan.
Anat.
Adam mı yatıyor?
Canım bir yerde yatıyor, göremedim. Ben basıyorum.
Oha. Ağzına gitti lan bomba.
Ah.
Ses kastığım gibi attım. Arada sağa sola bak. Aa geç çıkıyorlar.
Görüşürüz. Benim. Ha, sola gidiyor.
Çok kötü kaldılar bakın. Çok iyisin. Çok yediler. Değil mi?
Çok iyi.
Önümde, önümde bakın. Tamam.
Önün nereye? Altın.
Önüm direkt üstüm. Ne?
Çok iyi. Geldim sana arabayla.
Benim bir.
Tek kaldı.
Gelme gelme, biraz daha bekle, biraz daha bekle. Ha tek mi?
Tamam.
Okey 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 okey. Gel gel.
Tek kaldı. Geleyim mi?
Gel git direkt dolaş ya. Gelmene gerek yok. Arkadaşlar.
O sağ bir yere gitti.
Lan.
Aha orada. Nereden sıktı la o?
Yedi bir tane.
Nerede oğlum bu?
Aç aç. Oy.
Çok iyi.
Oğlum ne güzel mantıklı oynadık lan öyle. Seni neden orada bıraktım anladın mı?
Ya sen rahat olsana ya. Diyorum ya IGL sensin diye boşa mı diyorum oğlum?
Ben ya kardeşim IGL sıkıntı yok ya arkadaşlar, işte öyle maçında bir tecrübemiz var yani, sıkıntı yok. Bakalım arkadaşlar killimiz kaç hemen. Kaç puan verecek? Rank maçı oldu. Aa bak 41 puan verdi. Harbiden iyi maçtı. Çok güzel maçtı. Ya rank maçı olduğu için 41 puan verdi bu arada. 21 kile bilmiyorum yani. Sana kaç verdi bakın? Killin az senin.
Bana 15 verdi.
Gayet güzel. Toplamda 28 killimiz var. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.